Allah'ın rahmet eylesin. Başı sağ olsun. Mekanı cennet olsun inşallah. Salihlerle, peygamberlerle, sıddıklarla inşallah ahirette beraber onunla beraber yaşayan, o yüce kutsal makamı idrak eden bu genç yavrularımızı inşallah vatan sevgisiyle, millet sevgisiyle, şehitlik mertebesiyle onun maneviyatını yaşayanlardan eylesin. Dersimizde şehitlerle ilgili, ölümle ilgili, ahiretle ilgili bilgiler verdik. Çocuğumuzun biri dedi ki hocam dedi normal ziyaretinde bulunalım.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Siz de kapılarınızı açtınız. Rabbim razı olsun.
أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة قالوا إنا لله.
Cennet derecesinin âli olması için, Allah rızası için El Fatiha.
Bir şey demiyorum.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صدور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير.
والذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وأمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور.
Sana kurban olayım yavrum, yavrum, yavrum. Ben öyleydim yavrum. Yavrum ben olaydım.
قل إنما العلم عند الله. Alemin hasıl olan ecir ve sevabı vatan bölünmesin diye, bayrak gönüllerden inmesin diye, ezan susmasın diye, bu vatan vatan olsun diye göğüslerini kahramanca siper eden bütün şehitlerine rahmet eyle ya Rabbi.
Yazam icatımı ve tane kurban ettim.
Bu çocukların ziyaretinden memnun kaldınız mı?
Kaldık. Allah razı olsun.
Şehidin abisiyim ben. Diyanet İşlerimizin başkanlığında çocuklarımızın ziyaretinden çok memnun kaldık. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz. Hocamız başta olmak üzere çocuklarımızdan da Allah razı olsun hepinizden. Sağ olun.
Erzurum Oltu Belediye Merkez Kur'an kursundan geliyoruz. Hocamla beraber güzel bir etkinlik oldu bizim için. Şehidimizin yanına gelip ona Kur'an okuduk. Rahmetle anıyorum kendisini. Hocalarımdan gerek ilçe müftümüz Sinan Canseven hocamızdan da Allah razı olsun. Şehitimizin ailesine sabırlarımı diliyorum.
Ben Arif Coşkun, Oltu Belediye Cami Kur'an kursundan geldik. İlk defa şehit mezarlığına geldik. Duaya geldik. Yani bunu dersimizde de işlemiştik ama yerine gelince daha manevi duygulandık.
Benim adım Melek Karaca. Belediye cami kursundayım. <clears throat> Şeyini işledik, dersini işledik ama buraya gelince daha duygulandım. <clears throat> Ve şehitin mekanı cennet olsun diyorum.
Diyanet İşleri Başkanlığı Erzurum ilçe, Oltu ilçesi Merkez Belediye Camii İmam Hatibiyim. İsmim Orhan Coşkun. Kur'an kursumuzda çocuklarımızla, öğrencilerimizle şehitliğin önemine vurgu yaparken yakın zamanda Oltu ilçesi Tuzla köyünde şehit düşen Selahattin Taşkın kardeşimizi yerinde ailesini ziyaret ederek, mezar başında Kur'an-ı Kerim okuyup dua ederek ve şehitlerimizi bu vesileyle yad etmek istedik. Bu vesileyle bütün şehitlerimize Rabbimden rahmet diliyorum. İnşallah ailelerine sabrı cemiller diliyorum.